Evet sevgili arkadaşlar, şimdi size araç içi tanıtım videosu çekiyorum. Ee, önce aracı anlatayım. Aracımız Renault Clio iki bin on sekiz model manuel. altı vitesli, beş ileri bir geri. Bu arada aracın nasıl çalıştığını da göstermek istiyorum. Bu araç kontaklı değil, yani buradan anahtarlı değil, kartlı bir araç. Bu görmüş olduğunuz kartı şu yuvanın ön yüzünü yuvaya yerleştiriyorum, yuvanın içine. Ve aracın içindeki ışıklar söndükten sonra evet, start stop düğmesine basarak aracı aktifliyorum. Şu anda çalıştırdım aracı. Evet, şimdi anlatmaya buradan başlayacağım. Şuradan başlıyorum arkadaşlar. Burada iç içe geçmiş üçgen şeklinde görmüş olduğunuz şey dörtlüler. Dörtlüler bizim acil durum lambamız. Biz dörtleri genelde acil durumlarda kullanıyoruz. Bastığınız zaman önden iki, arkadan iki lamba birden yanıp sönerek önden ve arkadan gelen kişileri sizin adınıza uyarır. Genelde park yaparken acil durumda arabam bozuldu, hasta götürüyorum, beş dakikaya geleceğim gibi durum belirtmede kullanırız. Kapattım. Bu görmüş olduğunuz, e, kilit aracın içeriden kapısını kilitler. Dışarıdan biri siz istemediğiniz sürece kapınızı açamaz. İçeriden kapı açılır fakat dışarıdan açılmaz. Buna mazot kapağı ve bagaj kapağı da dahildir. Bu müzik setinin açma ve kapama tuşu, aşağı ve yukarı tuşları diye gidiyor. Geldim aşağıya. Burası klima. Kışın kırmızı sıcakta, yazın mavi soğukta kullanıyoruz. Klimamızın açma düğmesi bu gördüğünüz düğme. A C tuşuna basarsanız klima devreye girer. Basmazsanız klima değil, motorun yani fanın serinliğini ya da sıcaklığını alırsınız. Bastım, şu anda klimam devrede. Bu görmüş olduğunuz aracın içerideki havasını devir daimi yapar. Şu arka camlar buğulandığında arka camların buğusunu çözer. Ön cama, ön cama ve ayaklarıma, ayaklarıma, ayaklarıma ve yüzüme, sadece yüzüme vursun diye buradan istediğiniz şekle getirebiliyorsunuz arkadaşlar. Gelelim bu tarafa doğru. Direksiyonun kenarında iki tane kulak var. Sağ kulak sileceklerle alakalıdır. Silecekler aşamalı çalışır. Bu kolu kendinize doğru çektiğinizde şu şekilde bakın arkadaşlar. Cama suyu fışkırtır, bırakın. Camı temizler, yıkar, paklar ve kendi kendine durur. Bu kolu şöyle bir tık attığınızda çalışır durur. Birkaç saniye sonra tekrar çalışır. Yani çiseleyen, atıştıran yağmurda. Bir tık attığınızda biraz daha seri, bir tık attığınızda daha sağanak yağmurda daha hızlı çalışır. Yani kademe kademedir. Üç kademeli. Bu kolun ucunu şöyle dışarıya doğru kıvırdığınızda arka silecek aktif olur. Şu işarete getirdiğinizde de arka cama suyu fışkırtır. Bakın Temizler. Şu anda benim suyum bitmek üzere olduğu için su vermedi. Kapatın. Evet, şöyle kapatalım. Bu şekilde. Gelelim bu kola. Aşağı sol sinyal. Bakın yanıyor. Ortaladım. Yukarı sağ sinyal. Ortaladım. Bu kolun ucunu şöyle şu şekilde kıvırdığımızda iki tane fener şekline geliyor. Ekrana bakın. Şu anda ben farlarımı aktifledim. Bu kolu kendinize doğru böyle çekip bıraktığınızda selektör. Bakın selektörleri bu şekilde kullanıyorum. Bu kolu geriye ittirdiğiniz zaman uzunlar sabit yanar. Kapattık. Evet. Gelelim ekrana. Sağdaki gösterge, yani şu görmüş olduğunuz gösterge en sağdaki. Bir dakika kalemimi de alayım. Kalemime göre göstereceğim. Şöyle göstereyim şuradan. Bakın şu mazot <clears throat> mazot göstergem. Benim şu anda hemen hemen depom dolu. Gördünüz mü? Şu gördüğünüz sıfır yazan kilometre göstergem. Evet. Şuradaki de devir saati. Biz vitesleri neye göre atıyoruz arkadaşlar? Devre göre. Her iki bin devrin üzerine çıktığında debriyaja basıp vites atarız. Her bin devre düştüğünde de debriyaja basar vitesi küçültürüz. Araç dizel olduğu için iki bin devrin üzerinde vites atabilirsiniz. Benzinli olsaydı üç bine getirince atın derdim size. Evet, gelelim şu şekilde. Şu görmüş olduğunuz el freni. El freni nasıl indiriyoruz arkadaşlar? El frenini indirirken şuradaki düğmeye basılı tutup yukarı kaldırıp indiriyoruz. Ve basmadan da kaldırıyoruz arkadaşlar. Evet, gelelim aynalara. Aynaların kontrolünü de arkadaşlar şuradan yapıyorum. Bu sağ ayna tuşu aktifledim. Bu da sol ayna tuşu. Sağ ayna tuşuna getirdim. Şu işaretleri görüyorsunuz. Bu aynayı sağa götürür. Bu sola doğru getirir. Bu aşağı indirir, bu yukarı çıkarır. Şimdi sol aynadan görün. Bakın sol ayna tuşunu aktifledim. Sola basınca ayna sola doğru gider. Sağ düğmeye basınca sağa doğru, aşağı düğmeye basınca aşağı iner. Evet şöyle. Yukarı düğmeye bastığınızda da yukarı doğru ayarlanır. İşte bu şekilde. Pedallara geliyorum şimdi. Evet arkadaşlar şöyle göstereyim. Karanlıkta görünüyor. Soldaki debriyaj, ortadaki fren, en sağdaki gaz. Umarım faydalı olmuştur arkadaşlar. Hoşça kalın.